Merhaba Arka Haber izleyenleri, tarihi Kumkapı'dayız. Sokakları, restoranları, nefis lezzetleri, mis gibi her yerden kokular geliyor burnumuza. Burada müthiş eğlenceler oluyor bildiğiniz üzere, hele ki akşamları, hele ki özel günlerde mutlaka ömrünüzde bir kere gelip görmeniz ve gezmeniz gereken en özel mekanlardan, yerlerden bir tanesindeyiz. Buraya gelmişken Deniz Kızı'na uğrayacağız şimdi. İşletmecisi Mustafa Melekoğlu ile birlikte çok özel, çok güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bakalım Kumkapı'da, özellikle Deniz Kızı'nda neler oluyor, neler bitiyor, nasıl eğlenceler düzenleniyor, ne gibi lezzetleri var. Hep birlikte bunları deneyimleyeceğiz ve öğrenmiş olacağız. Hadi gelin birlikte bakalım. Merhaba Arka Haber izleyenleri, eğlencenin kalbinin attığı yerdeyiz. Çok eski tarihlerden beri herkes burayı çok iyi bilir ve eğlenmek için özellikle buraya gelir. Evet, tam da tahmin ettiğiniz üzere Kumkapı'dayız. Hazır Kumkapı'ya gelmişken Deniz Kızı restorana misafir olduk. İşletmecisi Sayın Mustafa Melekoğlu da bizleri misafir etti ve yanımızda kendisi. Efendim hoş geldiniz. Misafirperverliğiniz için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Siz de hoş geldiniz.
Arka Haber izleyenlerimize öncelikle kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. Ben 1964 Tunceli Ovacık doğumluyum. 74 ilkokul mezunu. 1978 Hayallerin Şehri İstanbul. 1993 yılında Deniz Kızı Restoranı açtım. Ve ondan bu yana böyle Deniz Kızı Restoranı işleterek geliyorum.
İşleterek geliyorsunuz. Bizi ismini ve namını çok duyduğumuz için aslında özellikle bu kadar mekan içinden burayı seçtik.
Teşekkür ederim.
Sizinle sohbet etmek istedik.
Ayağınıza sağlık.
En çok tercih edilen yemekleriniz neler?
Yani şöyle klasiğin dışına çıkmaya çalışacağım. Burası Balıkçı Köyü'ydü.
Hı hı.
Fakat zaman diliminde balığın azalmasıyla beraber biraz da et ürünleri daha koymaya başladık.
Mustafa Bey'in personelleriyle ilişkileri nasıldır? Çünkü bu işin mutfağından geldiğinizi söylediniz. Onlara karşı tavrınız, tutumunuz, onlarla birlikte çalışma stiliniz nasıl?
Şöyledir, ben onlara bir abi gibi, bir öğretmen gibi davranmaya çalışırım. Yani böyle bir patron işçi ilişkisi değil de biraz daha böyle abi, bir öğretmen gibi. Yani bildiklerimi, öğrendiklerimi, daha doğrusu öğreneceklerimi de onlara paylaşarak, söyleyerek hizmet etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani bizim mesleğimizde iki tane değişmez kural vardır. Güler yüz ve insanlara hürmet, hizmet.
Hı hı.
Bunlar değişmezdir. Bunları yaptığınız anda o kadar her şey yolunda gider ki hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü niye? İnsanlar buraya bir şekilde deşarj olmaya geliyor. Yani günün yorgunluğu, belki sevgilisinden ayrılmıştır, belki sevgilisiyle birleşmiştir, ne bileyim. Belki bir yerde işi gücü ters gitmiştir.
Hı hı.
Buraya geliyor bir şekilde burada stres atmaya geliyor. Biraz içip, biraz yemek yiyip, biraz eğlenmek.
Hı hı.
Bununla ilgili yoksa bizim dediğim gibi değişmez kuralıdır bu. Güler yüz, hizmet.
Peki restoranınızda sağlık ve hijyen koşullarına nasıl dikkat ediyorsunuz? Özellikle dikkat ettiğiniz ne var aslında?
Şimdi etraf temizliği çok önemli.
Hı hı.
Yani tuvaletinden mutfağına kadar çok önemli. Salon zaten görünen bir yer.
Evet.
Yani salonda gördüğümüz için salonda <laughs> pek bir temizlik telaşı yok. Genelde tuvaletlerde ve mutfakta telaş yaşanır.
Hı hı.
Bunlara dikkat ediyoruz. Personellerimiz de ayda bir, 45 günde bir belediye arabası geliyor buraya.
Hı hı.
Onların numunelerini veriyoruz. O numuneler bize sonuçları geliyor. Eğer kötüyse tedavisi yapılıyor.
Hı hı.
İyiyse devam ediyoruz.
Peki hiç müşterilerinizden mutfağınızda görebiliriz gibi talepler olabiliyor mu?
Tabii tabii olmaz olur mu?
Geliyor mu?
Tabii biz gönül rahatlığıyla buyurun bakın diyoruz yani.
Anlıyorum.
Tabii.
Peki özel günler ve etkinlikler için de biliyorsunuz insanlarımız dışarıda mekanları tercih ediyorlar ki illaki burada da bir sürü özel gün ve etkinlik organize etmişsinizdir. Bu çalışmalarınızdan biraz bahsedebilir misiniz? Yani mekanınızı programımızdan görüp de buraya gelip etkinlik düzenlemek isteyenler için bir rehber olsun isteriz aynı zamanda.
Evet. Şimdi etkinlik konusunda biz başarılıyız.
Hı hı.
Doğum günü, sevgilisine evlenme teklifi, bunun haricinde işte evlilik yıl dönümü, daha başka çocukların yaş günü vesaire.
Hı hı. Nikahtan çıkıp gelenler.
Nikahtan çıkıp gelenler, gelinliğiyle gelenler, işte Esra Erol'un burada düğün yemeğini biz yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Gelinliğiyle buraya geldi. Burada düğün yemeğini yaptık, gönderdik. Dolayısıyla burada çok başarılıyız. İnsanları gerçekten burada eğlendirebiliyoruz. Yani onlara iyi bakıyoruz, eğlendiriyoruz. Burayı tercih etmelerinin sebebi de budur zaten. Yani özel günlere özel.
Özel günlere özel dekorasyondan eğlencesine, yemeğinden menüsüne kadar diyorsun.
Özel. Ya tabii tabii. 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 Üzerinde daha fazla duruyoruz ki çünkü mahcubiyet yaşanmasın.
Şimdi değerli izleyenler, sohbetimiz elbette ki devam edecek. Ama biz şimdi masamızı donatacağız ve sizlere de bunları göstereceğiz. Nefis mezeler koyacağız masaya.
Tamam.
Ve bunları tek tek tanımak isterim. Benim meze kültürüm çok kötüdür bu arada. Ayıptır <laughs> söylemesi, üzgünüm, benim öyle bir kültürüm. Hani mezelerin isimlerini bilmem. O yüzden bana bunları tanıtırsanız çok memnun olurum.
Tamam.
Mustafa Bey harika görünüyorlar. Öncelikle elinize sağlık, şefin de eline sağlık. Tek tek böyle başlayacak olursak, sarma dolma görüyorum, bildiklerimi <laughs> söylüyorum. Klasik işte peynir, salata, domates, burada gördüğümüz yoğurtla yapılan mezeler. Bunların tanıtımını tamamen size bırakmak istiyorum.
Buradaki mezelerin birçoğu mutfağımızda imalatı. Yani biz kendimiz yapıyoruz.
Hı hı. Hazır donmuş yok.
Yok.
Tamam.
Sadece hazır bir bu var biliyorsunuz, bu normaldir. Bunun, şimdi dolmayı biz kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Ev dolması gibi. Turşuyu kendimiz yapıyoruz. Ev turşusu gibi. Bu zaten ıspanak. Bunu kendimiz kaynatıyoruz.
Hı hı.
Közde patlıcan. Bunu kendimiz közde pişirerek usta yapıyor.
Hı hı.
Zaten haydarı klasik süzme yoğurttan yapılan beyaz peynir rakının olmazsa olmazı. Nerede kaldık? Burada mı kaldık?
Börülcemizi görüyoruz.
Börülce'de kaldık. Börülce malum denizden gelen bir şeydir.
Evet.
Acılı ezmemiz var.
Hı hı.
Haydarimiz var. Havuç salatamız var.
Salatası. Kırmızı közde biber.
Kırmızı közde biber, humus var.
Humus.
Köpoğlu. Bu da şeyde yine Mangalda, yani daha doğrusu közde pişen bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Ve fasulye pilaki.
Biber dolmamız var.
Orada biber dolma var. Evet, biber dolmamız var. Bu da balık salatamız bizim.
Balık salatası, evet, en son zaten bütün bunların sonunda en son bunun tadına bakmak istiyorum.
Balık salatamız. Evet.
Ben de merak ediyorum. İçeriğinde ne vardır balık salatasının?
Şimdi bu zaten şöyle, usta kendisi bunun lezzetini veriyor.
Hı hı.
Yani kendisi aşıyor, kendisi.
Ha, sırları da vermiyoruz Mustafa Bey.
Eyvallah vermiyor ki yani, verse vermiyor.
<laughs> Sırları da vermiyoruz.
Vermiyor. Yani buradaki şöyle, şimdi biz buradaki bütün mutfağı müşteriye sunmamız mümkün değil. Biraz gizemli kalsın.
Hı hı.
İnsanlar merak edip gelsinler buraya yani.
Değil mi? Evet, doğru söylüyorsunuz.
Ya burada ne var başka?
Peki bu mezelerden en çok tercih edilen ve ben bunun tadını unutamıyorum dedikleri ne var? Mutlaka dönüş alıyorsunuzdur.
Bunun tadını tabii dönüş alıyoruz. Dönüş şöyle, şöyle diyelim biz size. Bak bunu çok beğenirler.
Hı hı.
Turşumuzu çok beğenirler. Çünkü bunlar kendimiz yapıyoruz. Ve közde patlıcanı çok beğenirler.
Hı hı.
Humus çok beğenirler.
Evet.
Bir de bu daha doğrusu böyle ateş görmüş mezeler çok daha beğenilen mezelerdir yani.
Mezeler arasında giriyor.
Evet. Evet.
Müşterileriniz geldiğinde bu mezelerin hepsini istemeyebilir. Kendileri istedikleri kadar seçebiliyorlar mı? Yoksa masaya bunların hepsi birden mi geliyor?
Yok. Bunlar sadece görsel.
Hı hı.
Biz bunları tepsiyle getiriyoruz müşteriye.
Kendileri seçiyor.
Müşteri orada kendisi beğendiğini seçiyor. Beğenmediği geri gidiyor tekrar.
Şimdi o zaman ben salatanın tadına bakıyorum. Balık salatasının. Ben tadına bakarken bunu nasıl hazırladıkları konusunda küçücük de olsa böyle bilgi, ufacık da olsa bilgi <laughs> verebilecek misiniz bize? Yoksa bu da gizemli mi kalsın?
Sır vermiyor usta bunlar.
Sır vermiyoruz.
Ver.
Çok sır dolu bir balık salatası efendim. Ben de sizlerin yerine bunu tadıyorum şu anda. Hakkınızı <laughs> helal edin lütfen. Ama merak ediyorsanız buyurun gelin Deniz Kızı Restoran'da siz de tadın. <laughs> Ben zeytinyağının tadını aldım ama. Çok güzel, çok lezzetli.
Dediğim gibi yani ürünlerini iyi kullanırsan tabii tabii yani
Gerçekten çok lezzetli. Elinize, emeğinize sağlık. Ev turşusu dediniz özellikle.
bu evet evet
Yine Türk mutfağından çıkmayan ve bayıldığımız lezzetlerden biri.
çıkmayan. Hı hı.
Turistlerin mekanınıza ilgisi nedir? Onlara yönelik çalışmalarınız nelerdir?
Evet. Kumkapı bir kere başlı başına tarihi bir bölge.
Hı hı.
Turistlerin ilgisini çeken tarihi bölgeden yola çıkarak bizim mekanımıza doğru geliyor. Şimdi biz dediğim gibi uzun yıllardır ben Kumkapı'da olduğum için turizm alanında da çok çalışıyorum. Hala çalışmaya devam ediyorum.
Hı hı.
Çünkü biraz sonra göreceksiniz 50 kişi İtalyan grubum olacak.
Hı hı.
50 kişi dışarıda yerlerini hazırladım. Güney Amerika
Hı hı.
gelecek. Perulu olabilirler, bilmiyorum, tam emin değilim. Arjantin'de olabilirler. Bunlar bizi tercih edip gelen insanlar. Yani çalıştığımız ajantalar var.
Evet.
Mesela Türkiye'deki ajantalarla çalışıyoruz. Bizi tercih ediyorlar. Çünkü neden? Biz burada Hizmetimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Turisti üzmüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir şey istediği zaman yok demiyoruz. Bizim iş alanımızda en kötü şey bir müşteri yok demek. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet, ne yazık ki. Yani ben de bir müşteri potansiyeli <laughs> olduğuma göre ben de hoşlanmam. Doğru.
Evet, yani yok demiyoruz.
Yok denmemeli.
Çok mu bulamıyoruz? Aradık, şöyle yaptık, böyle yaptık. Alttan girip üstünden çıkıyoruz. Bak yapacak bir şey yok yani. Hani imkansız bir şeyse.
Hı hı.
Yani bu akşam gruptan 3 kişi mesela çölyak hastası. Glutensiz ekmek istediler. Bulamadım. Arkadaşa gönderdim Zeytinburnu'nda. Aldı geldi.
Glutensiz ekmek getirttiniz.
Glutensiz ekmek aldı geldi.
Aslında hizmet anlayışı bu demektir yani, doğru söylüyorsun.
Evet. Evet. Ya onlara ben bunu bulmak zorundayım. Yani bu insanlar Türkiye'ye gelmişler. Burada yemek yiyecekler. Glutensiz ekmek istediler. Ve ben bunu bulmak zorundayım.
Buradaki sektörün zorlukları, işleyişi, sizin özellikle müzdarip olduğunuz konular neler?
Evet, çok güzel. Şimdi pandemiyle beraber bizim sektörde eleman kısıtlığı var.
Hı hı.
Biz eleman bulamıyoruz. Yani şöyle diyeyim, ben yine oraya geleceğim. Biz çok şanslı bir jenerasyonuz. İnsan da boldu, eleman da boldu. Bir şey öğreniyorduk ve yetişiyorduk.
Hı hı.
Komi yetişiyordu, garson yetişiyordu, şef oluyordu, müdür oluyordu, daha yüksek müdür oluyordu.
Hı hı.
Bulaşıkçı, bulaşıkın bir üstü, aşçı yardımcısı, aşçı, aşçıbaşı vesaire.
Hı hı.
Şimdi o tamamen bitti bizim için ve büyük bir zorluk yaşıyoruz personel konusunda. Bulamıyoruz.
Hı hı.
Komi yok, garson yok, aşçı yok, hiçbir şey yetişmiyor.
İşletmenizin uzun vadeli hedefleri nelerdir?
Ben bu işin finalini, ne diyelim ona?
Nerede yapıyorsunuz finalini?
Şimdi şöyle, bu işin finalini bir deniz kenarında güzel bir restoran işletmeyle bitirmek isterim.
Oraya da davetli olacak mıyız? Çok memnun <laughs> oluruz.
Bir deniz kenarında, yani güzel bir kasabada bir deniz kenarında böyle bitirmeyi ümit ediyorum.
Hı hı. Düşünüyorsunuz. Hayaliniz bu yönde.
Evet, hayalim bu.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Deniz Kızı Restoran'da Mustafa Bey'in misafiriydik. Çok güzel, çok tatlı bir sohbette bulunduk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizi burada misafir ettiği için ve sorularımıza tahammül gösterip sabırla cevap verdiği için. Kumkapı'da röportajlarımıza devam ediyoruz değerli izleyenler. Yanımızda Kemal Bey var. Kemal Bey bir dernek başkanı. Derneğin ismini kendisinden öğreneceğiz ve birazdan dernek faaliyetlerinden de bizi bilgilendirecek. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Öncelikle derneğinizden bahsedebilir misiniz ismini vererek de?
Derneğimiz Kumkapı Turistik Restoranları ve Esnafları Dayanışma Derneği olarak geçiyor. 1993 yılında aslında kurulmuş bu dernek. Biraz 5 yıllık bir pasifize olmadan sonra 1998 yılından sonra tam faaliyete geçiyor. 2000 yılında ben kendim yönetime girdim. 2004 yılında başkanlığını aldım ve 2004 yılından bu yana başkanı olaraktan devam ediyorum. Derneğimiz İstanbul'da birkaç tane dernekten birisi. Tabela derneği değil, adından söz ettiren, Hem sosyal sorumluluk projelerinde bulunan hem de buradaki esnafın menfaatleriyle ilgili çevrenin güvenliği, temizliği, işte esnafların dertleriyle dertlenen bir derneğimiz var. Bu şekilde devam ediyor.
Hazır dernek başkanımızı bulmuşken buradaki esnafımızın en büyük problemi nedir onu soralım.
En büyük problemlerimiz otopark problemi tabii ki her yerde olduğu gibi. Kumkapı'da otopark problemi var. Yani insanlar araçlarını rahatça bırakıp istediği mekana gitme şansı yok. Fatih Belediye'mizin bir otoparkı var ama yeterli değil. Dolayısıyla orada yer bulamayanlar ara sokaklara, değnekçilere bırakmak zorunda kalıyor.
Peki faaliyetlerden bahsetmiştiniz. Dernek olarak ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Sosyal sorumluluk projeleri yapmak istiyoruz. Ben 2000 yılında yönetime geldiğimde önce huzur evlerindeki yaşlılarımızı burada sosyal geceler yapıyoruz. Şimdi geceler yapmıyoruz, gündüzler yapıyoruz artık. Alkol vermiyoruz şimdi onlara. Çünkü onlar yaşlılarımız olduğu için biraz daha alkolü taşıyamıyorlar ama onlara öğlen yemekleri veriyoruz. İstanbul'daki bütün huzur evlerinden davet ediyoruz. Yine engelli çocuklarımıza burada geceler yapıyoruz. Onlara gece ve gündüz yemekleri veriyoruz. Gene sığınma evlerinde kalan çocuklarımızı buraya davet ediyoruz. Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz aracılığıyla. Bu tip faaliyetlerde bulunuyoruz ve onlara sıradan bir karavana vermiyoruz. Buraya gelen misafirlerimiz hangi menüyü yiyorsa, hangi mezeyi yiyorsa onlara da aynılarından veriyoruz ve bu da bize gurur veriyor. Yılbaşını burada en güzel şekilde geçirmek için çarşımızı süslüyoruz. Buradaki bir emniyetimizde yazı yazıyoruz. Emniyet tedbirlerimizi aldırıyoruz ve havai fişek gösterisiyle yeni yılımızı karşılıyoruz. Şu andaki faaliyetimiz o. Ondan sonra 18-24 Mart Yaşlılar Haftası münasebetiyle yine yaşlılarımızı buraya yemeğe davet edeceğiz. Öyle faaliyetlerimiz yıl içinde engelli kardeşlerimizi bu şekilde devam ediyoruz her yıl. İmece usulü her mekana 10'ar kişi, 15'er kişi veriyoruz ve misafir ediyoruz onları.
Bundan sonraki planlarınız ve projeleriniz nedir?
Tek hedefim artık birisi devralsın. <laughs> Onu istiyorum gerçekten. Çünkü siyasetle de uğraşıyorum, dışarıda daha yoğunum. Evet. Tabii ki bunlar hep basamak olarak buradan yukarıya doğru çıkmışımdır. Siyasetle de uğraştığım için bir tarafa verimli olmak istiyorum. Bundan sonraki hayatımı son 5 sene zaten 58 yaşındayım. Biraz daha siyasete ağırlık vermek istiyorum. O tarafta görev yapmak istiyorum.
Son olarak yeni bir siyasetçi adayı olarak söylüyorum. Az önce yeni yıla hazırlık yapıyoruz dediniz. Yeni yıl için bir mesaj verecek olursanız bir siyasetçi adayı olarak nasıl bir mesaj verirdiniz?
Dünyada barışın olduğu, çocukların ölmediği, her insanın barış içinde, kardeşlik içinde yaşamasını dileyebilirim. Ne dileyebilirim? Görüyorsunuz çocuklar patır patır ölüyorlar. Bombaların altında yaşaması mücadelesi veriyorlar. Bundan acı bir şey olamaz. Her gün yüzlerce video izliyoruz. İnsan olarak bırakın hangi dinin mensubu olursanız olun. İnsan olaraktan bakın dünyada buna yeni yeni ses çıkarmaya başladılar. Bütün gelişmiş ülkeler de şu anda bununla ilgili Eylemler yapıyorlar. İnsan olaraktan dünyada herkesin barış içinde yaşamasını diliyorum. Başka ne diyebilirim?
Çok teşekkür ediyoruz. Kemal Bey'le birlikteydik. Kendisi dernek başkanımız. Buradaki bütün esnafın kendisinin gözünün içine baktığı bir beyefendiyle birlikteyiz. Ben teşekkür ediyorum sorularımıza cevap verdiğiniz için ve herkese şimdiden iyi eğlenceler ve iyi akşamlar diliyorum.